Selamlar, hoş geldiniz sevgili dostlar, merhabalar diyelim. <clears throat> İkizler Burcu için haftalık bir bakım yapıyoruz. Bakalım haftamızda neler var. Niyetler tutulduysa başlayacağım hemen. Şöyle kaldıralım. Evet, şöyle bir gösterelim, bir bakalım neler var. Şimdi iki arada bir derede kalmış olabilirsin. Karar veremiyor olabilirsin. Ama şimdi ikizlerin genel yapısı itibariyle bu normal olabilir. Ama yine de bir karar vermek gerekiyor gibi hafta itibariyle artık o kararı, geciken bir şeyler olabilir. O kararı almak zorundasınız diyelim. Ya da alırsanız iyi olur. Çünkü ikilemde kalmış ve bocalamış olarak çıktınız. Şimdi kendinize güveniyorsunuz bir konuda. Bunu söyleyelim. Kendinize bir güvenme, bir doğru olma haliniz var. Burada <clears throat> bu hani kişilik özelliği olarak ortaya çıkan bir durum gibi. Şimdi baktığım zaman harfler ters ters düşmüş. M harfi ters, T harfi ters, A harfi ters, E harfi de ters. Şimdi bir takım güzel gitmeyen, yanlış giden şeyler, şeyler olabilir. Ters giden, aksi giden, e, aksilik çıkaran bir takım durumlar olabilir. Ya da bir yazışma, bir konuşma e, olabilir ama hani burada istediğiniz o enerjiyi yakalayamıyor olabilirsiniz o konuşmadan, o iletişimden. Belki hani olumlu sonuçlar gelmiyor olabilir. Yani yarıda sonlanan bir konuşma da var diyebiliriz. Bir yarıda e, kalan bir konuşma gibi. Bir şeyler işte aksi ve ters gidiyorsa artık e, burada toparlandığını göreceğiniz bir hafta olacak. E, şimdi burada hep mücadeleci e, yönleriniz çıkmış. Yani kendin içinde, bir başkası için de hep aynı tavırları sergiliyorsun. E, böyle bir kulen var. Bir deve var. Şimdi şurada bir deve var. Gö- görüyor musunuz? At gibi de gözüküyor oradan ama bir deve. Ee, burada da bir çatılı kule gibi bir yer var. Şimdi o kule senin e, yani <clears throat> senin çoğalttığın bir şey. Senin belki işte e, dişinle tırnağınla yaptığın bir şey. Kendini koruma, e, korumak istediğin, e, güvende hissetmek istediğin bir şey için belki bir para, belki bir e, artık duygusal bir durum da olabilir de. Yani burada kurduğun bir şey diyelim. Onu e, bir takım kişiler Sıkıntıya sokmuş olabilir ama onu öyle bir kaldırmışsınız ki tekrardan. Şimdi tabii kule e, şeklinde çıktıysa, yani çatılı bir yer gibi de çıktı. Ani değişimler yaşanmış olabilir hayatında. Zaten bir takım aksiliklerden bahsettik ama sonrasında düze çıktığınız bir görüntü var. Hele o karşınızdaki deve gibi o görüntü, yani o kuleyi koruyor olarak çıktı. Onun başında bekliyor. Bir takım yardımlar görebilirsiniz. Ee, onun haricinde yani kay- kayıp olarak gördüğün zamanın mı, paran mı, başka çaban mı? Bunları tekrardan düzeltiyorsunuz diye hissettim. Yani belki siz kayıp olarak görüyorsunuz ama o kayıplarınızı telafi edebileceksiniz. Ya da işte birazcık düşünce tarzlarınızda değişim yaşanacak da olabilir. Yani dıştan gelen etkiler var. Bu, ve bu etkiler dolayısıyla hani senin yaptığın kontrol ede, evet senin yaptığın şeyler var ama kontrol edemiyorsun burada. Onun için belki bu tutumunu e, bırakacaksın. Yani çok kontrol etme e, durumunu bırakacaksın. Biraz akışa kendine vereceksin diye hissettim. Hep çengeller gelmiş. Böyle bir şeye hani kanca atmak vardır ya. Ee, özellikle ısrarla üstünde durduğum bir durum var. İstediğin bir şey var. Onunla alakalı e, yani o çengellerin ucu da boş çıkmamış. Demek ki bir kazanımın olacak diye hissettim. Birazcık e, hani ruhsal sarsıntılardaysanız, belki biraz bunalım takılıyorsanız ya da kalbe iyi gelmeyen şeylerle uğraşıyorsanız, bakın kalp hafiflemiş. Kalp zaten bazı şeylere sınırını çekmiş. Ve e, şurada kurduğun çatılı bir yer var. İşte eski ilişkini mi canlandırmaya çalışıyorsun? Eski iş yerini mi? E, yani bir canlılık istiyorsun, bir hareketlilik istiyorsun. O gelebilir diyelim. Alt tabağımıza da bakalım. Niyetler tutulsun. Üçlü yonca yaprağı var. Şimdi bu üçlü yonca yaprağı bir konuda şans elde edememek belki. Tamamlanma enerjisi istiyorsun. Bazı konularda doyuma ulaşmak istiyorsun. Enerjiler hep farklı yerlerden akıp geliyor. Bakar mısınız? Çok güzel aslında. Yani o yakalayamadığın şansı, elde edemediğin o artık ne elde etmek istiyorsan artık burada buluyorsun. Yani o dört yapraklı yoncayı tamamlayacak olabilirsiniz. Bir de eğer karanlıkta hissediyorsan sen kendini, biri sizi o karanlıktan çekip çıkarıyor. Eğer e, yok benim durumum e, ruhani durumunda, kalben de iyiyim diyorsanız siz birine yardım edecek olarak çıktınız. Böyle bir yapısı var. Bir kuşun var. O kuş da sana öyle e, bereketli bir hayvan getiriyor ki. Yani burada bolluğun, e, bereketin kapısını açacak bir anahtarı da var o hayvanın. Yani bir kuş altında böyle çok değişik böyle bir hayvan e, ve O hayvanın ayağında bir anahtar var. İş kapısı, aşk kapısı, artık açılmasını istediğin hangi durumsa o kapın açılıyor diyebiliriz. Bir de şurada ben bir şey görmüştüm. Orayı unuttum. Kaplumbağanız vardı. Hı, şurada. Bakın bir kaplumbağanız var. Ayaklarını bacaklarını çıkarmış. Böyle suda yüzüyor gibi biraz. Yer değişikliğiniz var. Yine tabii kaplumbağa çıktığı için ev değişikliği, taşınma, böyle işlerde söz konusu olabilir. Evet sevgili dostlar, şimdi bir başarısızlığınız söz konusu olmuş gibi. Ve o başarısızlığını, o yenilgiyi her neyse bunu kabul etmek senin ilerleyen bir dönemde işine gelecek. Seni kederlendiriyor, üzüyor olabilir. Bir takım çıkmazlara sokuyor olabilir. Bir türlü o içsel dengenizi kuramıyor olabilirsiniz ama yani bu bir yenilgiyse bunu kabul etmelisin. Dediğimiz gibi hani daha sonraki bir dönem için daha güçlü olacağınızdan emin olan kartlar var. Yani iş hayatında mı başarısızlık, bir çatışma hali, bir söz savaşı, artık ne yaşadıysanız. Gelecekte başarılı olmak için bunu kabul edin. Zaten güvenli olmayan bir ortamda gibiydiniz.
Yani gibisiniz diyeyim. Ee, ama orada bir kule, kulenin var olduğunu söyledik, hatırlıyor musunuz? Daha güvenli bir ortama geçme haliniz söz konusu olacak. Aşk, aşk var, duygusallık var, aşkın getirdiği güzellikler var. Ve bir takım şeyler sisli, bulanık kalmış. Ortada kalan bir, bir takım durumlar var. Güneş kartıyla birlikte artık bu durum sonsuza kadar yok oluyor gibi. Yani netlik geliyor. Kafan aydınlanacak, kalbin aydınlanacak. E, renksiz bulduğum bir dönem olabilir şu anki hayatını ama hayatına renk geliyor. Yani sadece siyah ve beyaz değil. Diğer tonlarında hayata, hayatın diğer tonlarını da yaşayacaksınız diyelim. Ee, geçmişten ders almanız gerekliliğini savunan bir takım kartlar var. Geçmişten ders almalısınız. Döne döne kısmetin, mutluluğun geliyor. Çok güzel geldi. Döne döne diye böyle katmerli şekilde dolanan bir bulut gibi bir görüntü var. Yıldızlı bir bulut. Sonra burada da böyle bir e, dinarların onlusu geldi. Tamamlanma enerjisi var. Yani büyük bir mutluluk. Haber var zaten. E, ondan sonrası daha yaşanılır hale gelecek gibi. Kimse senin gibi olmuyor. Olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Ya şu an bu insan kederli bir kere. Üzgün. Ee, seçimlerinden dolayı ya da seçemedikleri bazı şeylerden dolayı üzgün. Çünkü şöyle de olabilir. Bir çatı altında yaşıyorduk. Beraber yaşıyorduk. İşte eşim de artık başka şekilde bilemiyorum. Ama sonradan yollarımızı ayırmak zorunda kaldık. Ya da bir bütündük. Ee, biz birbirimizi tamamlayabiliyorduk ama bir şey, bir nedenden dolayı aramızda e, aşılamayacak mesafeler e, çıktı aramız, aramızı bozan bir takım şeyler ya da mesafeler, bilemiyorum artık. Ya da bu kişi e, çok kabaya varan bir tutum sergiledi ya da sizi öfkelendirecek bir şey yaptı. Merhametsiz bir yüzünü gördünüz. Çünkü olaya arkasını dönüp çekip giden bir insan var. Yani bunu yapmayabilirdi. Bu, bu kişinin iradesine bağlı olarak gelişen bir şeyden dolayı sizin bu insanı içerlemeniz gibi. Ama bakıyorum yine çatı mutluluğu var. Yine arzular, tutkular, tensel istekler var. Ee, ve iki insanın birbirini hayal etmesi, istemesi var. Aşık olması, sevmesi var. O parçalanmış yapının sonrasında bütünlenme hali var. Yani zaten bu insan hani güneşini kaybetmiş gibi şu an. Onu tekrardan bulmaya çalışacak. Onu da yani e, sanki bir enerji vardı. Bu enerji yavaş yavaş çoğalıyor. Belki siz işte e, bu ilişkiden geri çekildikçe, belki birazcık e, sessiz kaldıkça, belki e, duygusal olandan çok mantıksal düşündükçe, başka bir tarafa kaydıkça olayın giderek büyüyor. Bu insanın içindeki duygular, istekler, arzular had safhaya ulaşacak ve ondan size bir haber gelecek diye yorumlayabilirim. Kartlar bunu söylüyor.
Evet, böyle yani sessizlikte belki çözülecek birçok şey var. O sessizlikte anlaşılacak birçok e, değerli şey var. Anlatabildim mi? Yani bilerek yaptığınız bir şey olmayabilir. E, yani iki kişi birbirine belirsizlik ve sessizlik sunuyor olabilir ama o e, ölçüde aşılacak, o ölçüde anlaşılacak birçok şey var. Evet sevgili dostlar. Sizler için yorumumuzu yaptık. Neşeli, keyifli kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.